Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ilk videoyu çektikten sonra arkadaşlar baya baya bir oynadım arkadaşlar. Yukarıda gördüğünüz kadarıyla arkadaşlar yedi yüz kırk bir kupa oldum. Ee, arkadaşlar Brawl Pass'ta ise yirmi altıncı seviyeye kadar geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, burada dokuz tane karakter açtım arkadaşlar. Eğer Shelly'yi saymazsak tam dokuz tane karakter açtım. Carl ve bu şu ana kadar açtıklarımın en iyileri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle e, baya baya bir şeyler yaptım arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bir tane maça gideceğiz. Şöyle bir hesaplaşmaya gidelim, tekli bakalım. E, siz de göreceksiniz. Ben de Brawl Stars'ı biraz biliyorum. E, arkadaşlar bu video izleyenler bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Yorumlarda adınızı yazıp hani öyle kabul edeyim. Çünkü arkadaşlar yorumlarda adınızı yazmazsanız e, bunun kim olduğunu bilemem, sizin kim olduğunuzu bilemem ve arkadaşlar arkadaşlık isteğini reddedelim. O yüzden arkadaşlar e, e, bence gelin birlikte YouTube videosu da çekeriz. E, birlikte video da çekeriz. E, adınızı yorumlarda yazarsanız ya da bırakın, kodunuzu bırakın yeter aslında. Kodunuzu bırakın yeter. Kodunuzu bıra e, Brawl Stars kodunuzu kopla, ko, kopyalayıp yazarsanız daha çabuk. Arkadaşlar az kalsın ölüyordum. Abi gelme. Evet arkadaşlar öyle birlikte oynayabiliriz size. Ve söz verdiğim gibi arkadaşlar oynarız zaten, niye oynamayalım diyeceğim. Yani ger e, eğer atarsanız oynarım. Yorumlara bakıyorum. Yorumlarınıza kalp de bırakırım. Eğer arkadaşlar yaparsanız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bak şurada bir meyve suyu var. Meyve suyu. Şu mu az önce öldürülen Mustafa var ya arkadaşlar. Galiba ben onunla bir arkadaşım değil. Aa, e, gebertirim lan seni El Primo. Uh, uh. Ata. Ay arkadaşlar. E, mermim bitti. Mermim bitmeseydi alacaktım. Böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Mermim bitmeseydi adam alacaktım. Bir şey olmaz. Sağlık olsun arkadaşlar. Şimdilik maçta birinci olmayı hedefliyoruz. Bakalım şimdi birinci olacak mıyız? Dediğim gibi arkadaşlar yorumlarda eğer kodunuzu bırakırsanız size ben size ben arkadaşlık isteği göndereceğim. Öyle söyleyeyim. <laughs> Arkadaşlar oyundaki Bana göre karakter bence Barley bana göre. Ben ben Barley'i çok güçsüz görüyorum kendime göre. Şurada şimdi büyük bir kavga olacak. Sık alalım. Kaçtı arkadaşlar buradan. Şimdi bir kıralım. Şimdi olabilsem. Bunu gitti. Gel buraya Primo. Gel gel. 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 El Primo benden biraz daha güçlü. Yani çünkü yakında beni yenebilir ama uzakta ben onu her türlü yenerim. Çünkü bildiğiniz kadarıyla da El Primo'nun sağlığı çok fazla yok. Şuradan geçelim. Ba Shelly senden mi meyve suyu içtin? Atalım şunu arkadaşlar Shelly'e. Shelly arkadaşlar yakından eğer gördüğünüz gibi arkadaşlar onu da aldık. Bu maçı oynadık. Alın. Biraz istemiyorum. Bu maçı oynadıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Dondu dondu işte bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar o maçı bitirdik. Jeton vermedi ya. Şu jetonu kupa verdi. Arkadaşlar hadi sizinle birlikte şunu da açalım. Sizin şansınıza umarım çıkar arkadaşlar ya. Ha! Çıkmadı ya. Keşke çıksaydı da çıkmadı. Şunu da yükseltelim. Videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar söylediğim gibi eğer oyuna kodunuzu koyarsanız sizinle o birlikte oynayabiliriz. Görüşürüz. Bye. Bye.